Seçim ilk başladığında o zaman dedi ki seçimler ikinci tura kalacak. Çünkü sahayı doğru okumak lazım. Biz ilk günden beri sahayı doğru okuyoruz ve bizim e, okuduğumuz saha tıpatıp gerçekleşti. Ufak bir farkla biz yüzde on bir on iki oy bekliyorduk. O oyu aldığımızı da düşünüyoruz aslında. Ama bir takım sandıklarda yüzde ikilik bir erozyonumuz oldu. Sonra son gün, son üç gün Muharrem İnce'den boşalan kitle bize sardırdı <laughs> resmen. Ee, seçim günü e, söylenti çıkardılar. Okullara e, pankartlar astılar, Sinan Oğan çekildi diye. Her türlü pis oyunu oynadılar ama buna rağmen biz e, hedefimizden e, geri durmadık. Biz ne demiştik? Türk milliyetçileri bu seçimin tam göbeğinde olacak demiştik. Biz e, H D P ve HÜDA PAR bu seçimde kilit olmayacak demiştik. Ve biz bu seçimin e, belirleyeni olacağız demiştik. Biz istediğimiz bütün hedeflere vardık. Ha, bundan sonra biz e, Türkiye'yi bir e, krize, siyasi krize, bir çalkantıya girmemesi için bütün sorumluluğu üstleneceğiz, alacağız. Sorumlu devlet adamı gibi davranacağız.
Efendim olarak sorayım. İkinci turda şartımız terörle mücadele ve sığınmacı dediniz. Kim olacak şartınız? Kimi destekleyeceksiniz? Destekleyeceksiniz? İkinci.
Daha bir dakika istişare yapacağız arkadaşlar. Ben bugün hem Ata İttifakı'nın bileşenini toplantıya davet ettim, hem de kendi e, beraber e, hareket ettiğim yol arkadaşlarımı e, davet ettim. Bugün her iki e, kesimle de evet, ortak bir istişare toplantısı yapacağız. E, bu istişarelerimiz devam edecek ve en kısa sürede inşallah bir neticeye varacağız. E, bu netice Sinan Oğan'ın kararı olmayacak, bir ortak aklın kararı olacak.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.